Evet arkadaşlar, bugün sizlerle şapka yapacağız. Magnum kutusuyla. Yapıştırıcımız, kalemimiz, şapkanın resimlerini çiziyorum. Başka şapka modelleri var diye çiziyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi bunun resmini çizeceğim. Herhalde biraz yapamıyorum da. <laughs> Şapkanın.
Abim dondu. Abim dondu mu?
GÖRKEM de geldi.
Mu ne oldu mu?
Tamam. Tamam. Bak GÖRKEM arkadaşlar burada. Evet. Şimdi buraya şapka. Ay. Şap. Bir şey olmaz. Şapka. Şapka. Şimdi benim makasım olmadığı için ben de iyi bir şekilde yırtıyorum arkadaşlar. Kağıdı yırtıyorum. Çünkü makasım yok. Çok büyük. Durun arayayım.
Maksimum dolaptaymış arkadaşlar. Şimdi güzel güzel kesiyorum. Merak etmeyin, size göstereceğim. Bir de özel dansımı size göstermek istiyorum. Şimdi bir dakika.
Baba kıyam.
Evet arkadaşlar, bunu biraz kısalttım. Görmeyebilir çünkü neden? Çünkü bu çok küçük sığmadığı için arkadaşlar. Şimdi yapıştırıcımı dur aşk. Bak sen de arka. Beni izle, tamam mı sen? Biz, Görkem de bizi izle.
Adam. Abi sen bunu boyamışsın. Bak boyadım. Boyadım.
Hı, tamam dur tamam. O başka bir proje değil mi? Başka bir proje.
Sen akşam boyamışsın.
Evet, boyamıştım o proje.
Ay baba, dondurma kutusu mu?
Evet, dondurma kutusundan şapka yapıyoruz. Arkadaşlar bir dondurma kutusu aslında bu. Dondurma kutusundan yapıyoruz. Siz ilk izlediğiniz zaman zaten bildiniz. Bu dondurma magnum kutusu. Şimdi kurumadan bir tarafını yapıştırıyorum. Ve diğer tarafını süreceğim.
Abi bunu kalemi.
Başkasının projesi. Arkadaşım şey yapmıştı. Krem legosu yaptı. Limon.
Abi bir
Evet. Evet aşkım bırak o pili. Bırak. Bozulur.
Çirkinlik olmasın diye şu tarafını kesiyorum. Siz görmüyorsunuz ama arkadaşlar ben size göstereceğim. Biraz daha dayım.
Baba diyemem. Çünkü babam
Ve bu tarafını da sileceğim. Dans hazırlığı ne? Atlayın. Az kaldı, az kaldı. Şimdi bakın. Güzel değil mi? Siz de böyle şapkalar yapabilirsiniz. Mesela benim gibi bu kutudan ya da kağıttan bir şapka. Şapka işte mesela bundan bir oyuncak kutusu yapabilirsiniz. İstediğiniz projeler yapabilirsiniz. Dans hazır mısınız? Şimdi dans başlıyor. Başlıyor. Dun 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 dun.
Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ho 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 ho. Ho ho. Gösteri güzel miydi? Bence güzeldi. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar.